Çocuğunuz yeni süreç odaklı sisteme adapte olmakta sanırım birazcık güçlük çekiyor. Size tavsiyem çocuğunuzu en kısa sürede ek kaynaklarla desteklemeniz olacaktır.
Sanırım haklısınız. Umarım yeni süreç odaklı sisteme uygun olarak hazırlanmış bir kitap seti bulabilirim. Birazcık internetten araştırma yapmam gerekiyor. Giriş Yayınları yeni süreç odaklı değerlendirme modeline uygun olarak 8 fasikülden oluşan bir set hazırlamış. Bu seti incelememiz için de kitaptan rastgele etkinlikler seçerek çözüm yapan bir etkinlikmatik oluşturmuşlar. Şimdi sizlerle bu etkinlikleri çözelim. İlk sorumuz ile başlayalım. Aşağıdaki soruyu yönergeye göre cevaplayınız. Yukarıdaki işlemlerden kaç tanesinin sonucu birbirine eşittir? A5, B6, C7, D8, 920 çarpı 5 eşittir 4600, 48 çarpı 100 eşittir 4800, 460 çarpı 10 eşittir 4600, 184 çarpı 25 eşittir 4600, 46 çarpı 100 eşittir 4600, 92 çarpı 50 eşittir 4600, 46 çarpı 1000 eşittir 46.000, 96 çarpı 25 eşittir 2400. Bu işlemlerden 5 tanesinin sonucu birbirine eşittir ve cevap A olacaktır. Etkinlikmatik bir sonraki sorumuzu seçiyor. Verilen işlemlerden kaç tanesinin sonucu doğrudur? 1024 bölü 4 eşittir 256 doğru. 9483 bölü 3 eşittir 3161 doğru. 6820 5 bölü 7 eşittir 1465 yanlış. Doğrusu 925 olmalı. 5555 bölü 5 eşittir 1111 doğru. 4080 bölü 6 eşittir 680 doğru. 8840 8 bölü 8 eşittir 1106 doğru. 5 tane işlemin sonucu doğrudur. Bir etkinliğimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Anlatımımızı sonlandırırken sizlere bir slogan ile veda etmek istiyorum. Başarının sırrını bilmiyorum ama başarısızlığın nedenini biliyorum. Çalışmamak. 4. sınıf konularını pekiştirmek için çalışma yapraklarımızı ve ders ders fasiküller halinde hazırladığımız süreç odaklı setimizi deneyimleyebilirsiniz.